Yıllardır milyonları ekran başına kilitleyen Survivor yarışması hakkında çok konuşulacak bir iddia ortaya atıldı. Seyirciler tarafından “gerçek bir mücadele mi yoksa kurgulanmış bir senaryo mu?” sorusu yıllardır tartışılsa da, son günlerde sosyal medyada dolaşan belgeler ve eski yarışmacıların açıklamaları bu tartışmayı yeniden alevlendirdi. Özellikle bir eski Survivor yarışmacısının katıldığı programda söylediği sözler gündemi sarstı. Yarışmacı, “Bazı konseyler önceden planlanıyor, kim elenecek herkes biliyor” diyerek adeta bomba etkisi yarattı. İddialara göre yapım ekibi programın reytinglerini artırmak amacıyla bazı yarışmacıları ön plana çıkarıyor. Kimilerinin tartışmalarını özellikle kesmeyip yayınlıyor. Ayrıca ödül oyunlarında kimin kazanacağına dair ipuçlarının yarışmacılara verildiği de öne sürülüyor. Hatta bazı fiziksel oyunların belli yarışmacıların özelliklerine göre tasarlandığı, böylece onları güçlü göstermeye çalıştıkları iddiası dikkat çekiyor. Tüm bu söylentilere karşın yapım ekibinden resmi bir açıklama yapılmadı. Ancak sosyal medyada gündem olan bu iddialar izleyiciler arasında büyük bir bölünmeye neden oldu. Kimileri “zaten her şey belli, halkı kandırıyorlar” derken, kimileri de “kurgu olsa bu kadar duygusal olmaz” diyerek yarışmayı savunuyor. Gerçek ne olursa olsun bu tartışma Survivor tarihinin en ciddi itibar sınavlarından biri olabilir. Yakın zamanda gelecek açıklamalar programın gidişatını tamamen değiştirebilir.